Büyü nasıl tutuyorsun?
Evet. Gel.
Ezgi, hadi geldi bizim yaptığımız. Gel. İçinden şey mi çıktı?
Sıkı oldu mu? Tam bir bomba.
Evet.
Isırırken çeksene şunu bak.
Belki ısırılır da bu.
Ha, bak.
Yok, somunun da bu.
Eğlendin mi?
Ya. Bundan sonra şurası duygulardan bir şey olmaz.
Sıcacık kuru yer arıyor.
Oh şükürler olsun. Değil mi Ege?
Soğuk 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 hava almak.
Çocukluğumda yapmıştım bunu abi.
Zor. Nasıl? Neden böyle oldu?
Bu daha buzlu.
Buzlu. Yalnız bu erimezse sıkıntı. Ege, mutlu musun kar yağdığı için?
Evet.
Çekiyor. Çekiyor.
Ege çok denk geldi bana.
Çektin mi?
Gereksizdi biraz.
Kızlar ne oldu? Çıkamadınız, kaldınız burada. Ha? Kaldınız mı? Ne oldu?
Oha, hiçbiri sana bakmıyor.
Dinliyorlar ama Ege. Bayağı hepsi sıkışıp kalmış. Ne oldu, çıkamadınız mı? Kaldınız mı burada? Ne oldu, tır tır geziyordunuz buralarda ha? Bak cevap <laughs> veriyor.
Abi benim pilim bitti ya.
Deniz tarafı inanılmaz kabarmış, inanılmaz. Aman aman aman, deniz kalkmış geliyor.
Öyle olabilir.
Of, Ege denize bak.
Bir şey söyleyeceğim. Şuradan gidelim mi? Hiç normalde buradan gitmiyoruz ya. Acaba nasıl bir şey olur?
Öyle olmuyor ki.
Gidilebilir mi ki? Ege at, bırak sen de o çöpü.
Ama sen bilirsin.
Şöyle bir kar filmi çevirelim. <laughs>
Düşüyorum.
Nereden aldığına bağlı.
<laughs> Buradan biliyorum.
Temiz bir yerden aldıysan yenilir.
Ne?
Temiz bir yerden aldıysan yenilir. Ben yiyebilirim mesela.
Ne o kadar senin bilmiyorum. Ben de.
Ben yiyeceğim mesela.
Beş tane.
Yiyecek misin sen?
Hayır.
Ben yiyeceğim.
Oğlan yedi nereden de? Ne?
Biraz ısırdım, güzel.
Öyle bak.
Ay burası su olmuş. Geri geri geri. Ay su olmuş Ege. Geri gidelim. Hatta şuradan gidelim Ege. Ege suya basma. Oğlum niye basıyorsun?
Güzel biraz sonra. Oğlan bir yerden nasıl defter?
Bilmiyorum ki.
Yok, defterleri umursamadı.
Ay, hiçbir şeyi umursamıyor.
Umursamadı sadece.
<laughs> Of denize bak ya. İyi ki gelmeye karar vermişiz.
Ya burası iyi.
Bak bu kısım iyi. Şu an yoldayız zaten. Ay. Çok kar yağıyor şu an Ege tekrar. Ege çık oradan, çık. Suya batacaksın.
Hayır. Kaçtım.
Ezgi.
<laughs>
Hello. Denize girsene Uğur. Hadi bir denize gir. <laughs> Oo, felaket şu an tipi var. İnanılmaz bir tipi var.
Ezgi.
Var Ege. <laughs> Ege sen de bağır babana.
Ege gel annenle.
Sen baba.
Annenle. Annen çeksin bizi, biz oynarken gelin.
Ay çok iyi. <laughs> Kar var.
Gelin.
Bak gelsin geldi.
<laughs> Evet, kayan araba.
Kaymıyor, bilinçli olarak yapıyor.
Ay, yalandan mı yaptın?
Tabii.
Eşek herif.
Drift atıyor işte. Drift atıyor dedikleri.
Burası bizim denize girdiğimiz yer. Yazın çekiyorum, çekim yapmıştım orayı biliyorsunuz.
İnme kayarsın oğlum oralara inme.
Ege gitme o taraflara, kayarsın bak.
Oğlum oralara kayarsın.
Ya yemesin aldım ben.
Yemek için yedin mi?
Ha.
Nasıl?
Niye?
İyi. Evet, evlerini merak eden arkadaşlar, evleriniz böyle ve denizimiz de böyle. Kalkmış gidiyor. Ay deniz de, yani kışın da buralar şahane. Tam bir kış vlogu oldu. Uhuhu, deniz kalkmış geliyor. Aman tanrım.
Görüntü.
Evet.
Bu arada şedebedine bari.
Çektim. Benim en güzel manzaram burada. <laughs>
Bak balıkçılara bak.
Balıkçılar, daha balıkçılara bak.
Balıkçılar. Bak bak. Balıkçılar.
Çok gerideler. Şurada mavi bir şeyimiz var. Kıyık.
Hadi gelsin. Ah!
Şimdi dereye doğru gidiyoruz. Bakalım dere donmuş mu? Burası da piknik alanı.
Dikkat edin, şurası kayıyor. Kenardan geç.
Ege kardan gidelim. Bak şurada da bir çıkıntılar falan var. Kar serüveni yapmış <laughs> olduk.
Evet.
<laughs> Kar oynayacağız değil mi? Kar topu. Şu dereye bakalım. Burada bir deremiz var.
Titreşim yetmiş.
Evet ya, çok acayip.
Hiç burası görünmüyor.
Dolmuş burası. Benim burada çok güzel resimlerim var.
Gel dereye bak.
Derede hiç donmamış.
Evet, dereye bak.
Ay dere çok tatlı. Da. Kurbağa vardı burada.
Bilmiyorum da şurada balık var bak. Şu balık.
Değil mi?
Orada bayağı bir balık var. Bu yaprağı yemeye. Bak bak şurada. Şu demin yaprağı yemeye
Gidelim.
Hadi yeter.
No.
Evet değerli arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Samsun'dan kar manzaraları, Taflan'dan İnanılmaz derecede kar yağdı. Hiç böyle bir kar yağışı beklemiyorduk. Gerçekten yani haberlerde söylüyorlardı. Uyarıları yaptılar ama bu kadar olabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Benden bu kadar. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Samsun'dan kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.